Potansiyel olarak Marmara Denizi'nde müsilaj oluşumu ile ilgili birikim var ya da bu oluşuma neden olabilen organizmaların ve bu organizmaların müsilaj oluşturmak için kullandığı ham maddelerin hala var olduğunu ve miktarlarının da yine oldukça yüksek olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla da müsilajla ilgili potansiyel tehlike ya da müsilaj oluşur mu? Evet, oluşur. Bu sürecin, bunun bir süreç olduğunu, bu konuyla ilgili ya da müsilaj oluşumunun giderilmesinin ancak kapsamlı tedbirlerle mümkün olduğunu uzun süre kamuoyunda bilim insanları tartıştılar. Dolayısıyla da bunun gereklerini yerine getirmek lazım. Özellikle azot ve fosfor içeren deşarjları mümkün olduğu kadar arıtarak atık suları özellikle denize vermek lazım. Bununla ilgili çabalar var. Ancak Sonuç vermesi için yıllar geçmesi lazım. Dolayısıyla da bu sürecin başlangıcındayız ve müsilaj oluşumuyla ilgili süreçleri önümüzdeki dönemde de görürüz. Bugün zaman yer yer daha doğrusu denizde, Marmara Denizi'nde rastladığımız müsilaj oluşumları da birikimleri henüz çok yoğun halde değiller. Akıntıları muhtemelen sürüklemiş olduğu birikimler o şekilde görünür hale geliyorlar. Biraz evvel bahsettiğim gibi bunların potansiyel olarak oluşumları mümkün ama fiziko-kimyasal koşulların uygun olması lazım. Atmosferik koşulların, hava sıcaklığının, su sıcaklığının uygun olması lazım. Çok sıcağı sevmiyorlar. Dolayısıyla da ilerleyen dönemlerde azalmalarını bekleriz. Ancak Marmara Denizi potansiyel olarak bu üretimi yapabilecek ham maddeyi taşıyor. Evet, olabilir çünkü vaktiyle Adriyatik'te uzun süre, hakikaten yıllarca süren bir tehlike olarak bilim insanlarının çözüm aradığı bir süreçti. Dolayısıyla da yeterli ham maddenin bulunması durumunda pekala Ege Denizi'nde de olabilir, Karadeniz'de de rastlanabilir. O bakımdan tedbirli olmak lazım. Bu özellikle atık su arıtımı ile ilgili süreçlerin, ileri teknolojilerin geliştirilmesi lazım. Nüfus yoğunluğu burada bir başka engel. Tabii Marmara Denizi'nin etrafında yaklaşık olarak 25 milyon insan yaşıyor. Bunların deşarjları sadece bu deşarjlar da değil, buna ilave olarak tarımsal atıklar, belki endüstriye de buna dahil edebiliriz. Bunların hepsinin buluştuğu küçük bir iç deniz nihayet Marmara. Dolayısıyla da bu atık yükünü kaldırmakta zorlandığını işte hepimizin çok bariz olarak da 2021 yılında olan oluşumda gördüğümüz şekilde gördük denizin. O bakımdan iyileştirme ile ilgili verilen mücadelelere, çabalara herkesin destek olması gerekir. Bunların artırılarak sürdürülmesi gerekir. Ama dikkati elden bırakmamak lazım veya tedbirli olunması lazım bu süreç içerisinde. Tehlike çünkü geçmiş değil. Gözle görülür hale gelmezden evvelki süreçte mutlaka müsilaj aslında oluşuyor. Çünkü tek hücreli organizmaların bir tür vücut ifrazatı bu. Ancak yoğunlaştığında görülür hale gelebiliyor ama doğal olarak ekosistemde bu bizim göremediğimiz şekilde var. Biz belki sadece yüzeyde olduğu zaman bunu fark ediyoruz. Ama derinlere indiğinizde benzer oluşumları görüyorsunuz. Akıntıların etkisiyle sürüklendikleri zaman belirli bir bölgede yoğunlaştığında müsilajı biz görebiliyoruz. Ama elbette bunun çok daha az derişik halde denizde bulunuyor olması mümkün. O bakımdan tedbiri elden bırakmamak lazım. Özellikle oksijenli yüzey tabakadaki fitoplanktonun da aktif olduğu ışık da alan bölgede oluşum 20 metre derinliğe kadar, belki daha fazla, bu dönem dönem değişebilir. Oluşum sürekli söz konusu. Ham madde girişini, özellikle azotlu ve fosforlu maddelerin girişini mümkün olduğu kadar engellemek, atık su arıtma tesislerinde ileri teknolojileri kullanmak şarttır. Ya bu bir kişinin çözebileceği ya da bir şehrin çözebileceği bir sorun değil. Esasen Marmara Denizi etrafındaki bütün İllerde benzer şekilde atık su arıtımının ciddiye alınması gerekir. Tarımsal girdilerin akarsularla taşınan ve bu organizmaların gelişimine katkı sağlayabilecek maddelerin, kimyasalların ya da gübrelerin girdisiyle ilgili tedbirlerin alınması gerekir. Bir başka önemli husus da nüfus. Ülke genelinde bir kapsamlı master planla birlikte Marmara bölgesindeki yoğunlaşmış olan nüfusun ülke genelinde dağıtılması gerekir. Elbette bu kolay bir şey değildir ama istihdam olanaklarının ülke genelinde arttırılması ile birlikte Marmara Denizi'nden buradaki yoğunluğun azalması nihai çözüm için çok iyi bir tedbir olur.